E, kripto piyasasında özellikle yönetmenimizden rica edelim. Bitcoin, Ether gibi ben de buradan fiyatlamaları açacağım. O oynaklığı da gösterelim ve hemen gidelim kripto para uzmanı Oytun Es'e. Oytun, hoş geldin yayına. E, ne dersin, özellikle bu son düşüş çok konuşuldu ama yani dün de yayında tabii kendi kişisel kanaatim şunu paylaştım. Yani hiçbir şey sonsuza kadar yükselemez. Böyle bir enstrüman da yok piyasalarda zaten. Asla düzeltmesi olmadan yükselen ama yine de tabii düşüşün sert olması konusunda eleştiriler var. Öngörülemedi deniliyor. Neden düştüğünü anlamlandırmaya çalışıyor piyasa. Nasıl görüyorsun bu son dalgalanmaları?
Öncelikle iyi yayınlar. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Bitcoin'de aslında e, baktığımız zaman çok sürpriz bir düşüş yaşamadık. Hı. Genelde Bitcoin bu kadar sert yükselişlerin ardından sert düşüşler de yapıyor. Teknik açıdan baktığımızda hatta ben şunu da söyleyebilirim. Sağlıklı bir düşüş e, tanımlamasını yaparsam yanlış bir şey söylemiş olmam. Çünkü durmadan yükselen, hiçbir düzeltme yapmadan giden bir varlığın sonradan çıkartacağı komplikasyonlar e, daha da moral bozucu olabiliyor. Biz bunu iki bin on yedi Aralık'ta e, çok acı bir tecrübeyle yaşamıştık. Ben açıkçası şu an Bitcoin'de herhangi bir trend dönüşü e, görmüyorum. Zaten otuz bin dolardan dönmesini bekliyorduk. otuz bin dolara kadar olan bir düşüş e, beklentilerimiz dahilinde olan bir düşüştü. otuz bin dolar aşağı yönlü kırılmadığı sürece Bitcoin açısından korkulacak bir durum görmüyorum. Tabii kırk bin dolarlardan Bitcoin alan kişiler biraz soğuk terler döküyorlardır, anlayabiliyorum ama Bitcoin'in yapısı bu. Yükselişler nasıl sert oluyorsa düşüşler ve düzeltmeler de e, aynı oranda sert olabiliyor.
Peki burada biraz haber akışını da istersen aktaralım. H S B C'den ve birkaç kurumdan daha haber geldi. Biraz toparlar mısın bize? Hem büyük bankalar hem regülatörler hem de fon yönetim şirketlerinin son dönemdeki söylemleri nasıl?
Evet, yani biz son süreçte baktığımız zaman genelde kurumsal kanattan e, olumlu açıklamalar geldiğini görüyorduk. En son haber akışında e, H S B C'den birazcık can sıkıcı sayılabilecek e, bir açıklama geldi. E, Bitcoin fonlarıyla alakalı. Yine keza aynı şekilde J P Morgan'dan e, Bitcoin E T F'leriyle alakalı kısa vadede e, Bitcoin fiyatına olumsuz yansıyacağı yönünde bazı açıklamalar duyuyoruz. Ama ben açıkçası e, bunların geçici olduğunu düşünüyorum. Yani J P Morgan'ın zaten e, Bitcoin fiyatıyla alakalı beklentilerini yayınladığı çok olumlu açıklamalar da var. Zaten son yapılan açıklamada da baktığımız zaman e, bunun kısa vadeli bir düşüşe yol açacağı, bunda Grayscale isimli bir fonla alakalı e, buradan e, çıkış yapacak paranın e, Bitcoin fiyatına olumsuz yansımasıyla alakalı bir beklenti var. Ben açıkçası iki bin yirmi bir yılının kurumsal e, açıdan Bitcoin tarafında çok olumlu geçeceğini düşünüyorum. Zaten çok da iyi bir başlangıç yaptı. Bundan sonraki süreçte de kurumsal taraftan Olumlu haber akışının e, Bitcoin fiyatına olumlu şekilde yansıyacağını düşünüyorum.
Peki regülatörler tarafını da konuşmamız lazım. iki bin yirmi bir yılında e, bir regülatörler, iki de ödeme sistemleri ve finansal teknoloji, fintech alanı. Bu alanda işte PayPal'u konuştuk ama PayPal dışında başka yatırımlar, başka yine fintech tarafında ekosisteme, kripto paralarına dahil edeceği haberler gelebilir mi? Regülatörler sadece merkez bankaları değil elbette, e, borsa regülasyonları da önemli. Borsalarda işlem görüp görmeyeceği. Bu kanatlardan bir haber bekleniyor mu?
Kesinlikle bekleniyor. Yani iki bin yirmi bir yılı aynı zamanda kripto paralarda regülasyon yılı olacak dersek yanlış bir şey muhtemelen söylemiş olmayız ki zaten bunun işaret fişekleri şimdiden gelmeye başladı. E, gerek kendi ülkemizde olsun, e, bizim ülkemizde de beklenen e, bu tarz bir e, yapılanma var. E, ama en önemlisi Amerika tarafında bunun işaret fişekleri şimdiden atıldı. iki bin yirmi bir yılında çok büyük ihtimalle kripto paralarda bütün dünyada yavaş yavaş regülasyon adımlarının ete kemiğe büründüğünü göreceğiz. Zaten e, çalışmalar vardı. E, bazı taslaklar e, piyasaya sızıyordu ama iki bin yirmi bir yılında bunların net bir şekilde ete kemiğe büründüğünü göreceğiz. Ödeme sistemleri konusunda da yani PayPal zaten bunun e, bir öncüsü oldu. Bunun artık domino taşı etkisiyle bütün piyasaya yayılacağını E, yine iki bin yirmi bir yılında göreceğiz. Yani iki bin yirmi bir yılında kripto paralar açısından çok hareketli bir yıl göreceğiz. E, bunun da ben net bir şekilde fiyatlara yansıyacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler Oytun aktardıkların için. S E C yani Amerika'nın aslında S P K'sı diye diyeceğimiz kurum. Biden'la beraber orada da kripto paralara ilişkin e, yeni bir dönem bekleniyor. Çünkü e, Joe Biden'ın özellikle ekonomi politikalarını yapan ekip de geçen sene özellikle Kasım Aralık ayında çok fazla açıklamada bulundu. A B D'de regülasyonlar e, kripto paralara ilişkin değişecek diye. Tabii bu değişme sadece pozitif yönde olmak zorunda değil. Daha fazla kontrol de gelebilir. Arz talep tarafındaki dengeleri değiştirecek haber akışı da gelebilir. Dolayısıyla bütün haberlere ve bütün fiyat hareketlerine bir belirsizlik ve bir siyah kuğu olarak bakmaya devam edeceğiz. Bir merkez bankası olmadığı için kripto paralarının Bitcoin ya da diğerinin arkasında. Dolayısıyla bu tarz haber akışları elbette normal merkez bankalarının bastıkları paralara göre ya da emtiaya göre daha volatil. Bunu da unutmadan işlemlere devam etmek gerekiyor elbette.